Hoş geldiniz. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Davet ettiniz.
Akdeniz Üniversitesi'ne hatırlarsanız inşallah.
Tamam. Hatırlıyoruz elbette YÖK'te.
Sağ olun.
Çekeriz.
İnşallah yaptığımızı
Elbette, elbette.
bir gün kaf yaptık. Sayın YÖK Başkanım, çok kıymetli YÖK Başkanım, Sayın YÖK Yürütme Kurulu, Kurulu üyelerim, Sayın hocalarım, Sayın senatörlerim, e, üniversitemize, şehrimize hoş geldiniz.
Aç.
Sefa getirdiniz Sayın Başkanım.
Hı hı.
Başkanım uzun zamandan beri konuşuyoruz. E, ancak vakit bulup gelebildi. İnşallah memnun kalır.
Her zaman.
Aynı zamanda A D F'de de Sayın Başkanımın konuşması var. Bu vesileyle inşallah onu da dinleyeceğim pazar günü.
Her zaman.
Sayın Başkanım, altmış beş bin öğrencili bir üniversite burası. yirmi dört fakültemiz var bizim.
Hı hı.
Senatörlerimiz de burada zaten. Geçen hafta bir GÜNKAF gerçekleştirdik. Teşekkür ediyorum ben kendilerine. Güzel bir GÜNKAF süreci geçirdik. iki yüz otuz beş e, şirket ve birçok sektör oradaydı. E, bizden yirmi beş bin öğrenci katıldı. Toplamda kırk, kırk bin öğrenci e, teşrif ettiler. E, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanımız da memnun kaldı bu süreçten. Çok teşekkür ediyorum. Çok sıkıntısız güzel bir e, GÜNKAF süreci geçirdik. Bu bağlamda ben sözü size bırakayım isterseniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sizi dinlemek bizim için daha keyifli olacaktır.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sorularınız olursa cevap veririz.
Tamam. Akdeniz Üniversitesi'nin çok kıymetli rektörü, Yükseköğretim Kurulumuzun değerli üyesi Naci Hoca, üniversitemizin çok kıymetli senatörleri, yönetim kurulu üyeleri, çok kıymetli meslektaşlarım, değerli hocalarım, hepinizi önce hürmet ve saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Aranızda bulunmaktan dolayı öncelikle memnuniyetimi ifade etmek isterim. Akdeniz Üniversitesi'ne hakikaten epey bir zamandır gelmek arzu ediyorduk. Özlenen Hanım'la, Sayın Rektörümüzle birlikte birkaç sefer görüşmemiz oldu, gelelim diye. Fakat nasip bugüneymiş. Bugün sizlerle birlikte olmaktan dolayı öncelikle tekrar memnuniyetimi ifade ederim. Bugün haftanın son gününde sizlerle birlikte oluyoruz. Akdeniz, daha doğrusu Antalya'ya buraya gelmemizin birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi Akdeniz Üniversitemizi ziyaret etmek ve bölge üniversiteleriyle birlikte bir toplantı yapmak. İnşallah bugün yine burada inşallah zannediyorum bölge üniversiteleri ile bir araya geleceğiz. Birlikte bir toplantı gerçekleştireceğiz. Bir de hafta bu hafta biliyorsunuz üç gün boyunca Antalya Diplomasi Forumu var. Oraya da katılmış olacağız. Biz üniversiteleri ziyaret etmeyi fevkalade önemli buluyoruz. Ben Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na geldikten sonra ülkemizin güzide üniversitelerini fırsat Zamanın el verdiği ölçüde ziyaret etmeyi fevkalade önemli bir, e, bir vazife olarak addediyorum. Gitmediğim yerler var ama çok yere gittim Türkiye'de. Doğu'da bir Hakkari var. Ee, Hakkari Üniversitesi'ni gezemedim. Ee, belki onunla beraber Ağrı'ya. Ha, Şırnak, Şırnak, Şırnak. Evet, Şırnak Üniversitemiz var. Oraya da gideceğiz. Ağrı'dan geçtik ama Ağrı'ya da uğramak arzu ediyoruz. Batı, Orta, Kuzey ve Güney'de bulunduğumuz üniversitelerimiz oldu ama Akdeniz bugüne nasipmiş. Ee, üniversitelerimizde bir araya gelmeye çalışıyoruz. Bilhassa yönetim, senato ve yönetim kurulu üyeleriyle bir araya gelmek, Yükseköğretim Kurulu'nun yüksek öğretime dair perspektifini senato üyelerimizle, hocalarımızla paylaşmak ve üniversitemizin içinde bulunduğu durum hakkında kısa da olsa istişareler yapmak suretiyle üniversitelerimizin beklentilerini, varsa eleştirilerini, varsa diğer hususları dinlemeyi arzu ediyoruz. Yükseköğretim Kurulu'nun aslında temel hedefi bildiğiniz üzere budur. Üniversitelerle çok sıkı bir diyalog içerisinde, etkileşim içerisinde yüksek öğretime yön vermektir. Ben tabii bu toplantıları kendi perspektifimizi biraz da sizlerle paylaşmak adına önemli bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Ee, bu bakımdan ben kısa bir e, bu, e, bir, e, bir ufuk turu diyelim yapmayı ilk planda düşünüyorum. Akabinde de sizlerle, sizlerden gelecek sorular yahut öneriler yahut diğer başka eleştiriler varsa onları da dinlemek e, arzu ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım şuradan başlayalım. Türkiye yüksek öğretimde son yıllarda gerçekten dünya ölçeğinde önemli başarılar elde etmeye başlamış ülkelerden bir tanesi, dünya ülkelerinden bir tanesi. Bu bakımdan değerlendirecek olursak belki dünyada yüksek öğretime en fazla yatırım yapan ülkelerin başında geliyor. Belki ilk on ülkesinden bir tanesidir diyebiliriz. Bu yatırımlar bilhassa Sayın Cumhurbaşkanımızın iktidarları, hükümetleri döneminde üniversite, yeni üniversitelerin açılması, altyapı e, sağlamlaştırılması, araştırma kapasitesinin genişletilmesi, Beşeri sermayenin sayısının, nitelikli beşeri sermayenin sayısının artma, yani yetişkin insanların sayısının artması başta olmak üzere pek çok alanda önemli gelişmeler kaydedildi. Bütün dünyada görebildiğimiz ve gözlemleyebildiğimiz kadarıyla değerli arkadaşlarım, en başta yüksek öğretime, yüksek öğretime erişmek isteyen genç nüfusta fevkalade büyük bir artış var. Bütün dünyada bu eğilim, bu beklentinin, bu beklentinin genel geçer olduğunu sizlere ifade etmek isterim. Gelişmiş Batı ülkeleri dahil olmak üzere Afrika, Uzak Doğu, Güneydoğu Asya, Orta Asya, bizim bulunduğumuz coğrafya, Orta Doğu'da yüksek öğretime çok ciddi bir şey var, e, teveccüh var. Bu teveccühün belki zorlaması veya sonucunda üniversiteler e, yine son e, üç dört on yıllık dönem boyunca kabuk değiştirmeye başladılar. Üniversiteler toplumun çok az elit bir kesimine hizmet veren kurum olma vasfını bir kenara bırakarak daha geniş kesimlere hizmet eden bir hüviyet kazanmaya başladılar. Bu ilk defa takip edebildiğimiz ve izleyebildiğimiz kadarıyla Amerika'da oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde o on dokuzuncu yüzyılın sonunda çok seçkin üniversiteler bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllardan sonra daha geniş kesimlere yayılmaya başladı. Ve elitist tabiri caizse vasfı biraz daha e, değişmeye, dönüşmeye başladı. Aynı eğilim Avrupa'da da yaklaşık olarak bin dokuz yüz muhtemelen yetmişlerden itibaren e, bu üniversitelerde de e, aynı eğilimin ortaya çıktığını söylemek mümkün. Yani belki nüfus artması, demografik bazı gelişmeler, e, dünyadaki bilim ve teknolojinin tabiatının değişmiş olması, daha belki pek çok faktör üniversitelere bu tür yeni bir misyon, yani daha geniş halk kitlelerine ulaşmak gibi bir misyonu da beraberinde getirdiği söylenebilir. Türkiye'de de baktığınız zaman değerli arkadaşlarım, e, üniversite sayılarının artışıyla yüksek öğretime ulaş, erişim artışı talebi arasında da bir korelasyon olduğunu fark ediyoruz, görüyoruz. Bu bin dokuz yüz doksanlı yıllarda rahmetli Turgut Özal zamanında bin dokuz yüz doksan doksan altı yılları hatırlayacak hocalarımız mutlaka vardır. O dönem biliyorsunuz önemli bir şey vardı, sıçrama vardı. Aynı sıçrama yaklaşık bir on beş yirmi sene sonra tekrar yaşandı ve Türkiye'de e, belli başlı büyük illerin dışında diğer illerde de çok şükür üniversiteler e, kurulmaya başlandı. Bu bakımdan Türkiye bu küresel eğilim, eğilimleri yakala, yakaladığı söylenebilir. Her ne kadar tartışmalar elbette cereyan edecektir. Yani üniversite açıyorsunuz ama kalite ne olacak? Efendim bu kadar e, yatırım yapıyorsunuz ama karşılığını alabileceğiz mi? İşte ne kadar hoca yetişecek? Öğrenciler ne yapacak? İşte öğrenciler yüksek puanlarla acaba işte Hacettepe'ye, Çapa'ya, Marmara'ya, İstanbul'a, Akdeniz'e girerken buralara da işte girebilecekler mi? İşte efendim bu tartışmalar mutlaka değerli arkadaşlarım bizde olduğu gibi dünyada da varittir. Olması da lazım. Tabii bir şey bu. Bu konuda en çarpıcı örneği ben size Çin'den verebilirim. Çin son otuz yılda yüksek öğretim kurumlarını en yüksek düzeyde arttıran ülkelerin başında geliyor. Birinci sırada geliyor. Üniversite öğrenci sayısını dört buçuk kat arttırıyor yirmi senede. Muazzam bir rakam. Bu kadar büyük bir e, artış gerçekleşmiş olması, bu kadar büyük bir yatırımın meydana gelmiş olması aslında üniversitelere biraz biçilen misyon veya rolle de alakalı olduğu söylenebilir. Türkiye'de de baktığınız zaman e, üniversite okuyan öğrenci sayısında da artış var ama biz nüfusla devamlı orantılı olarak bunları hep hesap etmeyi daha sağlıklı buluyoruz. E, Türkiye bu bakımdan üniversite sayılarındaki artış, öğrenci sayılarındaki artış ile e, başarı arasında da bir korelasyonu çok şükür muhafaza ülke, eden ülkelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. bin dokuz yüz, örnek vermek gerekirse bin dokuz yüz seksenli yılların seksen bir seksen iki senesinde dört yıllık örgün eğitime giren öğrencilerin toplam başvuran öğrenciler aday sayıları içerisindeki oranı yüzde on, on bir, on iki civarlarında, yüzde on ortalama civarlarındayken bugün yani aradan geçen kırk seneyi aşkın bir zaman sonunda bu kadar üniversite sayılarının artmış olması ile beraber yüzde on üçlerde falan. Yani toplam üniversite sınavına girenlerin içerisinde örgün dört yıllık eğitime girenlerin adaylar içerisindeki oranı da e, oranı da muhafaza ediyor olmuş olma, et, olmak fevkalade önemli bir başarıdır diye düşünüyorum. Bu, bu ülkenin başarısıdır. Bu devletin başarısıdır. Türkiye bu bakımdan bu eğilimi, uluslararası küresel eğilimi yakalamış bulunmaktadır. Niye bu kadar ulu, yüksek öğretime ulaşmak arzusu var? O ayrı bir konu. İsterseniz onun üzerinde de e, durabiliriz.
Ee, bunun yanı sıra tabii önemli bir başka bir gelişme, sizlerin de gayet e, e, iyi bildiği gibi, o da e, yüksek öğretim alanında üniversitelere düşen e, yeni misyonlar veya görevler, fonksiyonlar. Bu da fevkalade önemli. Daha önce işte bürokrasiye e, eleman yetiştiren bir müessese bin dokuz yüz bilhassa yetmişlerden sonra dünyada e, teknolojinin, know-how'ın, teknik gelişmelerin üretildiği birer merkez haline gelmiş olması e, üniversitelere yeni bir misyon düşüyor. Bilhassa Amerika'da savunma sanayi ile beraber üniversitelerin birlikte çalışıyor, çalışmış olması üniversitelere yeni misyonlar getirdiği rahatlıkla söylenebilir. Amerika'da ortaya çıkan bu eğilim bütün dünyaya yavaş yavaş yayılıyor. Oradan bize de mutlaka e, geçiyor. Ve üniversiteler bugün artık baktığınız zaman iktisadi gelişmenin en önemli e, ne diyelim bileşenleri arasında yer alıyor. Yani iktisadi gelişmeden bahsede, bahsederken mesela bizim mutlaka aranızda iktisatçılar, işletmeciler, endüstri mühendisleri vardır. Onlar çok daha iyi bileceklerdir. Yani ekonomik gelişmeyi anlatırken mutlaka yükseköğretim ve üniversiteye değinmek zorundadırlar. Bu bundan bir elli altmış sene önce ders kitaplarına baksaydınız böyle bir şeyi muhtemelen bulamazdınız. Bu da üniversitelere yeni biçilen rol, önemli rollerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Bunun da üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Gerekirse dururuz. Bir üçüncüsü, bu da yeni bir olgudur aslına bakacak olursanız. O da en çok üzerine durduğumuz Akdeniz Üniversitesi'nde ben gayet iyi biliyorum. Değerli rektörümüzle yaptığımız görüşmelerden de aldığım intiba ve veriler onu gösteriyor. Uluslararasılaşma. Uluslararasılaşma aslında yüksek öğretimde sanki ezelden beri varmışçasına herkes konuşur ama öyle değil. Üniversiteler aslında içine kapanık çok muhafazakar yapılardır. Kolay kolay dışarıya açılıp kolay kolay değişmeyi istemezler. Bu da çok normal bir şeydir. Yani işin doğasında bu vardır. Yani değişmek her zaman öyle çok pozitif bir şey olmayabilir. Hele yüksek öğretimde e, değişmek daha da e, menfi bir takım e, implikasyonları olabilir. E, bu bakımdan uluslararasılaşma aslında son yıllarda gördüğümüz bir şey. E, uluslararasılaşma dediğimiz şey ne tabii, onu da söylemek lazım. Aslında şunu anlıyoruz. Yani bir öğrenci hareketliliği, iki öğretim elemanı hareketliliği, üç müşterek ortak Proje işbirliklerinin gelişmesini anlıyoruz aslında. Anladıklarımız bunlardır. Birincisi on dokuzuncu yüzyıldan beri var. Belki daha eski asırlara da gidiyor, gidiyordur. Yani asırlardır insanoğlu ilim tahsil etmek için kıtalar ve ülkeler malum aşıyorlar. Ama çok mütevazı düzeyde. Bugün, bugün şöyle bir örnek vereyim. iki bin otuz beşli yıllara, yani bir önümüzdeki on on beş sene içerisinde sadece, sadece Afrika'dan hareket etmesi beklenen öğrenci sayısının sekiz on milyonu geçeceği söyleniyor. Böylesine büyük bir hareketlilik var dünyada. Bu hareketlilik tabii üniversitelerin dışa açılmaya, farklı üniversitelerle işbirliği yapmaya, gerek öğretim elemanı gerek ortak işbirlikleri yoluyla başka kurumlarla da temas etmeyi belki icbar ediyor. Yükseköğretim, Türkiye'de yükseköğretim kurumlarına baktığınız zaman, üniversitelere baktığınız zaman değerli arkadaşlarım, bu konuda en esnek ve hızlı reaksiyon veren sistemlerden bir tanesi Türk Yükseköğretim Sistemi. O nedendir? Belki üzerinde durulabilir. Yani Türk insanının böyle uluslararası, belki Anadolu insanın tabiatında var bu. Yani kendinden olmayan farklı kültür mensuplarıyla çok rahat kaynaşabiliyor. E, asırlar boyu Anadolu'da çok farklı kültür, din, efendi, felsefelerle bir arada yaşamayı öğrenmiş bir topluluk Anadolu insanı. Bu bakımdan belki Avrupalı toplumlara kadar bir faikiyet, bir üstünlüğü var. Yani coexistence bu topraklarda asırlarca e, yaşamış bir kavram. Ama bunu Avrupa için mesela kolay kolay söyleyemezsiniz. Yani yok, Avrupa'da birlikte yaşama kültürü muhtemelen Türklerin e, Türkiye'den veya işte Yugoslavya'dan veya bilmem Doğu Avrupa'dan, Balkanlardan e, bin dokuz yüz kırk beş yani İkinci Dünya Savaşı sonrasında işçi olarak, e, toplu olarak gitmeye e, başlayan vatandaşlarımız da muhtemelen bu birlikteliği ilk defa tecrübe etmiş olmalılar. Nereden bunu söylüyoruz? Bunu nereden iyi biliyoruz? Biz bunu gettolardan iyi biliyoruz. Avrupa, e, Avrupa'da Yahudilerin nasıl marjlara, marjinalize edildiği hala bugün Avrupa'ya gittiğiniz her başkentte görürsünüz yani. Burası getto diyor. Niye getto diyorsa burada Yahudiler yaşardı.
Burada, burada bulamazsınız onu. Yani Avrupa bu bakımdan geçmişi birlikte yaşamaya çok elverişli bir e, e, bir deneyimi yansıtmıyor. Her ne kadar bugün hani ortaya konulan değerler e, bunu e, ifade etmese de böyle. Şimdi yüksek öğretim alanında hakikaten üniversitelerimiz çok ciddi bir reaksiyon gösterdiler. Doğru bir reaksiyon gösterdiler. Nereden anlıyoruz bunu? Bunu değerli arkadaşlarım, uluslararası öğrencilere olan ev sahipliğinden, konukseverliğinden anlıyoruz. Bugün itibariyle Türk üniversitelerinin bünyesinde bulundurduğu, okuttuğu, ev sahipliği yaptığı, liderlik yaptığı, rehberlik yaptığı uluslararası öğrenci sayıları fevkalade önemli bir düzeye gelmiş vaziyettedir. Bugün dünyanın ilk on ülkesi arasındadır. Avrupa'da ilk beştedir. Böylesine önemli bir tecrübeyi değerli arkadaşlar yansıtıyor. Her ne kadar son zamanlarda bir yabancı düşmanlığı çıkartılmak istense de benim naçizane kanaatim şudur. Hep aynı cümleyi sarf ediyorum. Müsaadenizle burada da onu söyleyeceğim. Bu topraklarda yabancı düşmanlığı tohumu yeşermez. Topraklar böyle e, böyle e, G D O'lu tohumlara şeydir, yabancıdır. Bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Doğru da bulmay- bulmayız bunu. Ondan sonra e, fevkalade yanlış buluruz. Türkiye'nin çıkarlarıyla doğrudan e, şey yapan, onu ona taammüden suikast eden bir yaklaşım olarak buluruz bunu. Bunun hiç tartışılacak bir şey yok yani. Asla tartışmayız. Bu dışarıda hakikaten öyle, dışarıdan beslenen, finanse edilen bir akım olduğunu da ben sizlerle buradan, bakın bu sahanın tepesinde olan biri olarak söyleyeyim bunu. Dışarıdan beslenen bir şeydir bu. Buna asla sıcak bakmıyoruz. Üniversitelerimizde bu tür, çok şükür böyle bir şey de yoktur. Yapanlara da asla müsaade edilmesini istemiyoruz. Müsamaha gösterilmesini istemiyoruz.
Sorunlar var.